Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda yaptığım gibi tekrardan Attack on Titan teori videosu çekeceğim. Ama bugünkü teoriyi böyle sağda solda bulabileceğiniz bir teori olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben de ilk defa öğrendim. İlk defa duydum Reddit üzerinden. Bu arada teorinin asıl halini okumak isteyenler, daha detaylı olarak okumak isteyenler için aşağıya Reddit açıklamalar kısmına teorinin sahibinin linkini koyacağım Reddit'ten. Oradan okuyabilirsiniz. İngilizce ama biraz çevirmeye çalışırsanız bence anlarsınız. Neyse, şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle size şu Attack on Titan School Caste evreninden bir bahsetmek istiyorum. Bu manganın orijinal halinde 26. ciltten sonraki bölümlerin sonunda yayınlanan bir şey. Bir iki sayfa olarak geçiyor. A olarak da geçiyor bunlar yani. Bu evrende herkes liseye gidiyor. Herkes sıradan bir liseli. Armin biraz inekleyen tip. Mikasa gördüğünüz gibi zaten. Bu evrende böyle yani. Bu evrende Eren'in hiçbir özelliği yok. Tamamen sıradan bir insan. Hatta ciddi <laughs> anlamda hiçbir özelliği yok. Yani sıradanın da sıradanı. Dümdüz bir insan. Ne dersleri çok iyi, ne bir sporda çok iyi, ne gitar falan çalıyor. Bildiğimiz dümdüz bir insan. Şimdi geldik bizim mangamıza. 120. bölümde Gabi Eren'in kafasını vurduğu zaman, Eren'in kafasına silahla sıktığı zaman Eren'in yaşantısı gözlerinin önünden geçiyordu. İşte babasının anahtarı al dediği yer, Mikasa falan filan anılarını görüyor. Burada Ramzi'yi görüyor. Ramzi miydi, Halil miydi? İkisinden birini görüyor işte. Silah yaptığı yeri görüyor, Annie'yi görüyor, Historia'yı görüyor. Ve fark ettiyseniz şurada en küçük bir yerde çok ufak bir kesitte, yani büyük hali burası, iki kişi geliyor ve bu iki kişi School Caste'deki, yani kısaca ben burada SC diyeceğim. SC evrenindeki Mikasa ve Armin. SC evrenindeki Mikasa ve Armin'i görüyor ve size şimdi SC evrenindeki Mikasa ve Armin'i görüyor. Şimdi size bu evrendeki Eren'i biraz daha anlatmak istiyorum. Bu evrende Eren dediğim gibi hiç kimse değil ve gerçekten ciddi anlamda çok fazla sıkılıyor. Yapılacak hiçbir şey bulamıyor. Dümdüz yaşıyor yani öyle. Niye yaşadığını falan da bilmiyor. Bomboş bir insan. Ve bir rüyasında Eren zombileri görüyor. Böyle zombilerin saldırdığını falan görüyor ve hoşuna gidiyor. Diyor ki öf, keşke böyle bir şey olsaydı. Keşke işte bir tane tehlike olsaydı insanlığın başında falan da en azından hayat sarardı falan diyor. Ve ardından diyor ki eğer tehlike yoksa, bu arada şeyde geçiyor. SC evreninde geçiyor. Eğer tehlike yoksa o zaman tehlikeyi kendim yaparım. İnsanlığın tehdidi olurum diyor. Ve bundan sonra Ymir geliyor bir tanrı olarak ve Ymir'i sadece Eren görebiliyor. Ondan sonra <clears throat> burayı gördüğünüz zaman şuradaki kısmın sadece bir easter egg olduğunu veya Isayama'nın gönderme yaptığını düşünebilirsiniz. Ama şu Isayama'nın röportajını dinledikten sonra fikriniz değişebilir. Burada diyor ki Röportaj yapan insan, spiker, spiker değil. Her neyse işte. Ishimiya'ya soruyor, diyor ki en çok sevdiğin fake preview ne diyor. O da diyor ki kesinlikle SC evreni diyor. Diyor ki çünkü yapmam bu, onu harcadığım zamanlar normal bir mangaya harcadığım bir bölümdeki zamanın 5 katına falan eşdeğer diyor. Ve diyor ki onu bu kadar special yapan, özel yapan şey ne diyor? Niye bu kadar şey yapıyorsun, ne yapmak istiyorsun diyor. O da diyor ki eğer mümkünse diyor ki orijinal evrende bağlantılı bir şeyler yapmak istiyorum. Ben böyle düşünüyorum diyor. Ve bu konuşmayı yaptığı zaman 20 Temmuz 2019. Bu konuşmayı 20 Temmuz 2019'da yapıyor. Fakat bizim bu izlediğimiz, yani okuduğumuz 120. bölüm 20 Temmuz 2019'dan sonra geçiyor. 9 Ağustos'ta geçiyor. Bu konuşmayı yaptıktan sonra, bu arada bu konuşmayı Attack on Titan finaliyle ilgili buluşmuş bir etkinlikte yapıyor. Orada belki bize spoiler ver ya da ipucu vermeye çalışıyor olabilir. Diyor ki işte burada dediğim gibi tekrardan evrende falan birleşik yapmaya çalışıyorum diyor. Herkes bunun işte şuradaki şeyin bir easter egg olduğunu düşünüyor. Ama bunu dedikten sonra 2 hafta sonra bu bölüm çıkıyor. Bu da bize yani bunun sadece bir easter egg olmadığını kanıtlar nitelikte. Ardından Ishimiya burada kendisinin en Attack on Titan'ı neyden ilham aldığını falan soruyorlar. Ve Ishimiya da onları diyor ki Mavlava adlı bir tane eserden aldım. Bu arada şu şekilde yazarak, aynen böyle yazarak Ishimiya Attack on Titan'ı bundan esinlendiğini söylüyor ve bu da alternatif ve paralel evrenlerin iç içe olduğu bir eser. Şimdi isterseniz bu Mavlav'la Attack on Titan arasındaki benzerliklere bir bakalım. İki hikayede akılsız devler var. İki hikayede de akılsız devler var. Attack on Titan'da biz bunlara bildiğiniz üzere Titan diyoruz. Mavlav'da da bunlara betalar diyorlarmış. Bunlar da uzaylılarmış. İki hikayede de 3D manevra teçhizatı varmış. Ve iki hikayede benzer arklara sahip. Mavlav'da aynı akarmanlar gibi belli bir ırk var. Bir kaza sonucu oluşuyorlar ve insandan daha üstün tepki sürelerine falan filana sahip oluyorlar. Yani bildiğimiz akkarman gibi. Ve şimdi isterseniz en çılgın olan benzerliklere gelelim. Mavlav'ın başlangıcı ve Attack on Titan'ın başlangıcı çok benziyor. Zaten Ishimiya direkt ondan esinlendiğini söylemişti Attack on Titan finalini ve kendisini yaparken. Mavlav'ın başlangıcı diyor ki çok çılgın bir rüyadan uyandım ve bir anda diyor ki neden ağlıyorum diyor. Zaten bunu diğer 3 videomuzda da bahsetmiştik, bu rüya olayından bayağı üstünde durmuştuk. Aynı şekilde burada da tekrar bir gösterelim. Diyor, aynı şekilde soruyor, Eren uyanıyor işte, diyor ki niye uyandım, çok uzun bir rüyadan uyandım gibi. Fakat şimdi bilmediğimiz bir şeyi açacağım size. Bu uyanışın aynısı Attack on Titan'ın SC evreninde de geçiyor. Aynı şekilde Eren buradan ağlayarak uyanıyor ve artık bunu kaldıramıyorum diyor.
Şimdi bunları şu ana kadar olan şeyleri birleştirip ortaya bir teori çıkartalım. O havalı Mikasa'nın ve inekleyen Armin'in olduğu yerdeki şu gördüğümüz parçadan dolayı bunu geçmişte gördüğü için o SC evreninin geçmişte olduğunu anladık. Yani o şu an şu evren geçmişte yaşanmış bir evren. Çünkü şurada görüyor, yani bu hafızalarında görüyor. Yani ilk başta o evrendeymiş. Eren burada çok sıkılıyor ve bir şeyler olmasını istiyor. Ve Ymir de gelip bu dileğini gerçeğe çeviriyor ve birinci bölümden uyanıyor işte Eren. Bundan sonra birinci bölümden gördüğümüz her şey Mavlav'da olduğu gibi Eren'in dileği sonucunda oluşmuş evrende gördüğümüz şeyler. Şimdi isterseniz bu teoriyi destekleyecek argümanlara bakalım. İlk başta mangada olan şu an SC evreninde bizim Eren'in dediğimiz hani keşke bir şeyler yaşansaydı dediği şeyin aynısı mangada da yaşanıyor. Keşke bir şeyler yaşansaydı diyor ve muazzam titan saldırıyor. Eren şu ana kadar şu sahnede bildiğiniz üzere biz işte hafıza ziyareti falan filan diyorduk önceki teorilerde. Bu teoriye göre de Eren burada bu dünyanın kendi isteğiyle yaratıldığını fark ediyor. Yani diyor ki her şey benim yüzümden oldu. Eğer ben bu dileği Ymir'den dilemeseydim, yani insanlığın tehdidi olmayı böyle <laughs> heyecanlı bir hayat dilemeseydim diyor. Burada yaşanan hiçbir şey yaşanmayacak diyecekti. Aynı şekilde buradaki sahnelerde bu teoriyi destekler nitelikte. Burada diyor ki öldüreceği çocuğuna, gelecekteki anılarında gördüğü çocuğa, öldürdüğünü gördüğü çocuğa. Diyor ki üzgünüm diyor çünkü bu benim dileğim, ben bunu diledim diyor. Aynı şekilde bu teoriyi destekliyor. Burada da diyor ki bunların hepsini ben istemiş olsam bile diyor. Ve aynı şekilde Hanji ile konuştuğu yerde de bu gülüşü yaptığı sırada diyor ki buradan başka bir yol yok, başka bir yol varsa bana söyle diyor. Çünkü bu evren Eren'in dileği sayesinde oluştu ve Eren'in dileği gerçekleşene kadar son bulacağını da düşünmüyor Eren. Aynı şekilde burada da aynısını söylüyor. Diyor ki bunların yaşanmasının hepsinin sebebi dünyayı yok etmeyi istediğim için diyor. Mavlav'ın sonunda ana karakterimiz bu kaos evrenini bırakıyordu ve ana evrenine dönüyordu. Ana evrene döndüğü zaman yaptığı şeyler ve hafızası tamamen siliniyordu. Şimdi biz bunu Attack on Titan'a uyarlayacak olursak Eren şu an bulunduğumuz kaos dünyası, yani şu anki Attack on Titan evreninden gidecek. Herkes onun ne yaptığını unutacak ve büyük ihtimal bu çevresindeki herkesle beraber, onunla beraber SC dünyasına gelecek. Yani herkesin liseli olduğu, öyle kısmen mutlu diyebileceğimiz hayata dönecek. Bu olduğunda da iki ihtimal çıkıyor karşımıza. Ya direkt şurada olduğu gibi Direkt şu andan Eren bir yerden uyanacak, rüyadan uyanacak vesaire. Bu rüyadan uyanması bu arada şey demek anlamına değil. Bunların hepsinin bir rüya olduğu anlamına gelmiyor. Eren buraya gelecek bir anda işte ağlayarak ve vesaire herhangi bir şekilde kalkacak ve herkesle beraber günlük sıradan yaşamına devam edecek. Veya direkt Attack on Titan'daki ilk bölüme, yani ağlayarak uyandığı yere dönecek ve artık şeyi kırmış olacak ve sonra ilerideki halini göreceğiz. Bu arada şu anda Eren 20 yaşında. Şöyle bir bakayım, 30 Mart'ta doğumu. Evet, üstünden 6 gün geçmiş benim şu an izlediğim tarihte. Şimdi bize bu teoriyi destekleyecek olarak Ishimiya'nın bizlere önümüze konduğu, sunduğu şeylere bakalım. Burada mesela Armin diyor ki hala inanmak istiyorum. Bunların yaşanmadığı, bunların gerçek bunları bilmediğimiz bir dünyanın var olduğunu inanmak istiyorum diyor Armin. Bu dediğimiz şey bir gönderme. Dediğimiz teoriye. Aynı şekilde bu sahnede öyle. Mesela burada diyor ki sonunda ben fark ettim diyor. Sadece mutlu bir hayat yaşasa ve onların normal hayatları olsa bana yeterdi diyor. Ve bu da eğer bizim söylediğimiz teori gerçek olursa mükemmel uyuyor buraya. Çünkü herkesle beraber Eren SC dünyasına geri dönecek. Eren'in yaptığı şeyler unutulacak ve herkes sıradan hayatına devam edecek. Ve burada zaten fark ediyoruz işte sıradan hayatın en büyük hazine olduğunu falan fark ediyoruz. Mesela burada da zaten önceki videolarımda söylemiştim ben. Eren arkadaşlarının uzun bir yaşam sürmesini istiyor. Yani Eren'i motive eden şey bu. Ve eğer Eren şu anki yaptığımız planı gerçekleştirebilirse hepsi, bütün arkadaşlarıyla beraber bu evrene geri dönecekler. Yani şuradaki gördüğümüz SC evrene geri dönecekler ve hepsi cidden yani kendi şansına bağlı olarak tabii ki de hastalanıp veya araba çarpıp ölebilir ama uzun ve mutlu bir hayat yaşayabilecekler. Bu sahneye de baktığımız zaman bu sahnede herkes bunların işte Tyler'ın çocukları falan olduğunu düşünmüş. Düşünüyorlar daha doğrusu. Biz de tabii ki burada teori üretiyoruz. Buraya ama asıl odaklanmamız gereken şey bunların kim olduğu değil de bence üstündeki üniformalar. Çünkü üstündeki üniformalara baktığınız zaman ne Marley'de ne de dünyanın farklı bir yerinde biz böyle bir üniforma, böyle modern tarzda bir üniforma görmedik. Şimdi burada da birkaç tane fazla da farklı evren olduğunu, dünya olduğunu kanıtlar nitelikte Eren'in bir konuşması var. Diyor ki Ymir'e bana gücünü ver ve ben bu dünyayı sonlandıracağım diyor. Burada aslında gramer olarak baktığımız zaman this kısmının alakası yok. Çünkü mesela dünyayı yok edeceğim dersin. Yani bu dünyayı yok edeceğim demezsin. Aynı şekilde buradaki konuşmasında da diyor ki çünkü ben bu dünyada doğdum diyor. Şimdi isterseniz biraz bonuslara geçelim.
Bu teoriyi destekler nitelikte olan. Bildiğiniz üzere Attack on Titan'ın final sezonunun şarkısı My War ve bunun kapak tasarımına baktığımız zaman modern bir sınıfın içinde Ymir elinde silah tutarak bekliyor. Şu şekilde de isterseniz sözlerine bir bakalım. Karanlıklarda yeni bir hayata başlayalım. Yenilenişim ve yok oluşum, bunlar benim gerçek düşmanım. Bunları zaten manga, animenin başlangıcında duyuyoruz. Şu iki cümle ise şarkının full versiyonunda mevcut. Şarkının full versiyonunda ben şurada açtım. Gidip direkt tüm versiyonu dinleyip bunları duyabilirsiniz. Mesela burada diyor ki okuldan ayrılma zamanı falan filan diyor. Mesela burada da aynı şekilde diyor ki şimdi ağlayabilirsin. Yarın için hazırlanmam lazım. Ödevlerimi yapıp yatağa girmeliyim diyor. Bildiğin yani şu an SC evrenini anlatıyor gibi. Son olarak da 139'un numerolojisinden bahsedelim. 139 bir döngünün sonunu şey yapıyor ama sonunu temsil ediyor. Ama bu bildiğimiz bir son gibi değil yani sadece bir döngünün sonu. Mesela ilkbahar yaz, sonbahar kış. Kış olduğu zaman mesela ölüm olmuyor. Sadece döngü sonlanıyor ve yaza başlangıç hazırlık oluyor. Aynı şekilde fark ettiyseniz Attack on Titan hep 4-4-4 gidiyordu. Yani hep arkları 4-4 sürüyordu. Çift oluyordu. 139'da bitirmesinin sebebi de yani tam bir final olmayışını gösteriyor bence. Çünkü dediğim gibi hep 4-4-4 gidiyordu. Yani çiftlerde şey oluyordu, final oluyordu. Ishimiya 139'da bitirerek bence bize bunun bir son olmadığını, sadece döngü olduğundan bahsetmek istiyor. Buraya birazdan geleceğim. Bunu destekler nitelikte de bir tekrar Ishiyama ile olan bir röportaj var. Diyor ki ending nasıl olacak sizce, iyi olacak mı falan filan diye soruyorlar. O da diyor ki, Ishimiya da diyor ki bu sadece bir başlangıç diyor ending için. Yani final için diyor ki bu sadece bir başlangıç diyor. Ardından soruyorlar sizce peki iyi mi olacak yoksa kötü bir son mu olacak? Ishimiya da diyor ki iyi bir son mu yoksa kötü bir son mu olacağını hiç düşünmedim diyor. Finalin iyi bir son mu yoksa kötü bir son mu olacağını hiç düşünmemesinin sebebi çünkü ortada adam akıllı bir final olmayacağı. Bence tekrar bunlar buraya gidecek ve finalmiş gibi olacak. Ya döngü olacak ya bu olacak. Şimdi isterseniz şu dediğim şeylere bir dönelim. Hatırlarsanız size az önce ben demiştim ki Eren şu anda 20 yaşında. Bu da 25. bölümde, yani Eren'in Eni ile vs attığı bölümdeki çıkan halka ifşa edilebilir bilgilerden bir tanesi. Siz isterseniz uzun uzun okursunuz. Ben size şu ikisini kısa kısa özet geçeceğim. Burayı bir durdurup okursunuz isterseniz. Bir de burası var. Şimdi ben size kısa bir özet geçeceğim.
Burada bir tane adam 20 yıl boyunca bir duvarın altında kazı yapıyormuş ve kazı yapıyor ve zengin olmaya çalışıyor. İşte kazı yapıyor, duvardan çıkmaya falan çalışıyor. Bunu tabii ki de söylemiyor kimse çünkü duvardan çıkmaya çalışmak veya duvarın yanında kazı yapmak bildiğiniz üzere bir suç. İşte kazıyor kazıyor 20 yıl boyunca bu kazmaya devam ediyor ve en sonunda bir yere geliyor ve artık oraya kazmayı vurduğu zaman kazması kırılıyor ve orada hiçbir şey taşta herhangi bir çizik dahi olmuyor. Ondan sonra adam farklı yapmak için aynı bu çukurun, ya bu çukurlar bu arada kendi boyunun 5 katı boyutuna ulaşıyor, yani bayağı derine doğru gidiyor. Aynı çukurlardan bir iki tane daha kazıyor ve bulamıyor. En sonunda bir tane arkadaşıyla bir barda oturup işte muhabbet ediyorlar. Arkadaşı da diyor, arkadaşını anlatıyor işte, etrafına bakıyor önce tabii duyabilecek kimse var mı diye. Arkadaşına diyor ki işte ilk defa arkadaşına diyor ben işte 20 yıldır bu işte şey yaptım fakat şu an hiçbir şey olmayacak diyor. Yani boşu boşuna şey yaptım diyor. Arkadaşım ona bakıp diyor ki sen hayatını bununla kazandın diyor. Oradan çıkardığın madenleri falan sattın. Tam şu an zengin değilsin, fakirsin ama yani şu an benimle oturup burada bir bira bile içebilmem bence mutlu olmanı gerektiren bir şey diyor. Ve adam da buna baktıktan sonra adama hak veriyor. Diyor ki evet cidden burada yani şey yapıp hayatımı idame ettirecek bir düzeyde olmam mutluluk verici bir şey diyor. Ardından ayrılıyorlar işte oradan. Adam daha duvar falan hakkında hiçbir şey söylememeye karar veriyor. Aradan biraz zaman geçiyor ve arkadaşı, kazan arkadaşı hakkında hiçbir bilgi alamıyor işte. Sağa bakıyor, sola bakıyor işte arkadaşını bulamıyor. Bu arada kazandan bahsediyorum. Arkadaşını bulamıyor. En sonunda askeri inzibaha gidiyor ve soruyor. İşte söylüyor işte diyor ki böyle duvarı falan kazıyordu falan filan diyor. Çünkü artık söylemesi lazım, arkadaşını bulamıyor. Ne evine bakıyor yok, etrafına soruyor. Hiç kimse yok. Sanki bir anda ortadan kaybolmuş gibi. En sonunda işte askerler geliyor ve işte oraya büyük bir araştırmaya başlıyorlar. Büyük çaplı bir araştırmaya başlıyorlar. Çünkü bildiğiniz üzere duvarlardan kaçmak çok büyük bir suç. Bakıyorlar falan işte ne adamla ilgili bir bilgi buluyorlar ne de adamın kazdığı yerleri bulabiliyorlar. İkisi de bir anda ortadan kayboluyor. Şimdi hatırlarsanız bu adam 20 yaşındaydı ve bence şu an Eren'in 6 gün önce 20 yaşına girmesi bununla irintili. Eren de bu şeyi yaptıktan sonra bir anda ortadan kaybolacak. Etrafındaki kimse onu tanımayacak. Ve yaptığı şeyler yani kazdığı çukurlar bir nevi ortadan kaybolacak. Bir anda eski haline gelecek. Son olarak da şunu göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Ishimiya kendi ağzıyla söylüyor ben Move'lardan şey aldım diye. Esinlendim diye. Orada da asla bir kelime geçiyor. Diyor ki asla hoşça kal deme. Hoşça kal dediğin zaman bir daha görüşeceğiniz garanti olmaz. Onun yerine daha sonra görüşürüz de. Burada da işte Mikasa dediği gibi hoşça kal demiyor. Hep daha sonra görüşürüz diyor. Bu da ona bir gönderme. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Aynı zamanda Discord sunucumuz var. Aşağıdan yorumlar kısmından Discord sunucumuza ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.